Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir mobile ilk bakış oyun videosuna. Arkadaşlar bu oyun e, korku oyunu, belki denk gelmişsinizdir. Google Play'de ücretsiz şekilde sunulmakta. E, gezinirken denk geldim arkadaşlar. Bir bakayım dedim. Telefonu bir indirdim. Aslında mobil oyunlarla çok bir aram yoktur öyle ama e, gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Hikayeli korku oyunu. İsterseniz şöyle ufaktan bir tanıtayım oyunu size. Ee, sol yukarıdan ayarlardan grafik kalitesini değiştirebiliyorum. Müzik, ses efektlerini değiştirebiliyorum. Bu arada Google Play ile oyuna bağlanabiliyorsunuz. Ödül verebiliyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Ee, burada mağaza var. Mağaza kısmından arkadaşlar oyun içerisinde kazandığımız altınlarla e, buradan mağazadan bir şeyler alabiliyoruz. E, işte karşıdaki e, kötü rahibe diye adlandırılan e, boss diyelim. Boss'un bazı malzemeleri var burada. Etkiliyor yani aldığınız malzemeler onu. E, isterseniz arkadaşlar oyuna bir bakalım. İlk bakışımızı yapalım. Oyna diyelim. E, şimdi arkadaşlar burada rüya kısmı var. Rüya kısmında başladığınız zaman çok basit bir kısım bu. Yani e, rahibe sizi göremiyor. Öğrenciyiz biz. Rahibe bizi yakalamaması lazım. Görevleri yapmamız gerekiyor. Rahibe sizi arkadaşlar hiçbir şekilde bulamıyor, göremiyor. Geziniyorsunuz. Hani boş geziyorsunuz rüya kısmı. Ha, rahibe bunda olmuyormuş arkadaşlar. Pardon, rüyada. Hayalette göremiyor arkadaşlar sizi. Kolay, normal, zor ve tehlikeli bölümleri var. Kolayda rahibe mesela yavaş yürüyor. Örnek veriyorum, tehlikede nasılmış? Daha hızlı, çok hızlı yürüyor. Bayağı bir zor. Ee, arkadaşlar isterseniz şöyle yapalım. Ee, hayalet, mesela hayalet modu var. Ee, şu hayalet modunu bir isterseniz oynayalım. Bu arada güzel bir etkileşim almak için arkadaşlar kulaklık kullanabilirsiniz. Ee, şu an ailemiz bizi okula götürüyor. Yeni bir kolej, yeni işte arkadaşlar falan gibisinden. Evet, arabadan indik. Hayda. La durun la. Oğlum bu ne lan? Evet, birinci gün.
Arkadaşlar oyuna başlarken kendi isminizi yazabiliyorsunuz. O zaman hani tahtaya kendi isminizi yazar. Hasan, Mehmet neyse artık. Ben Mehmet yazmıştım. Ee, şimdi arkadaşlar burada bir tuzak kapısı var. Mesela e, aç diyorum sağ yukarıdan. Açıyor kapıları bu şekilde. Ee, sol yukarıda karakterin simgesine tıkladığım zaman çömeliyor, geri kalkıyor arkadaşlar. Ee, şu tarz dolaplara mesela açıp içine girip saklanabiliyorum. Örnek veriyorum. Şimdi bizim buradaki amacımız e, görevleri yerine getirip bu okuldan kaçmak. Tabii bir tane rahibe var biliyorsunuz. Ee, biz şu anda derece modunda olmadığımız için e, rahibe biz arkadaşlar göremeyecek, kovalayamayacak. Mesela burada süpürge var diyor. Abi şuna bak, kan götürüyor ya, yemin ediyorum. Bu ne biçim okul kardeşim ya? Ne biçim okul bu ya? Ne diyor? Anahtar istiyor. Tamam, anahtar istiyor. Şöyle bir dolanalım isterseniz biraz bir. Şimdi buraya akım ulaşmıyormuş mesela. Yani buna bir, bir şey lazım abi buraya bir. Buraya bir, bir şey lazım. Şöyle kapıyı açalım. Neyse. Şuradan şu ne abi? Tamam. Ee, şurası kapalı arkadaşlar. Yemek odası. Bakın Türkçe arkadaşlar tamamen bu arada. Girelim abi bir yemek odasına bakalım ne varmış ne yokmuş. Bu arada rahibeye denk gelmedik. Şanslıyız. Vallahi bir denk gelirsek çatır çutur bizi yer yani. Öyle söyleyeyim. Şuraları bir açalım şöyle. Altın bulabiliyorsunuz arkadaşlar oyun içerisinde. Altınlarla e, mağazadan bir şeyler alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum işte altın, madeni para yani. Alalım. Şu kapıyı bir açalım abi, ne var burada? Oğlum korktum lan, şu tüpü şey sandım. Mesela kablo var arkadaşlar, bakın. Kablo, bunu e, muhtemelen bir şalter var. E, o şaltere bunu takmamız lazım. O zaman elektrik mi gelecek artık, bir mevzular dönecek. Yani bu tarz görevlerle arkadaşlar e, yapıyorsunuz. Okuldan kaçmaya çalışıyorsunuz. Çoğu telefonda bu oyunu destekler, ben eminim. E, grafik ayarlarından donma falan olursa da e, ne yaparsınız? Grafik kalitesini düşürürsünüz arkadaşlar. E, şimdi nerede abi bu sigorta gibi bir şey vardı sanki ya. Bir bakalım şöyle bir. Ne oldu lan, ses geldi. Şu muydu la yoksa?
Ha, tek tek bir tane şey alabiliyorum. Şu anlık kabloyu alacağım. Ya sigorta e, vardı abi sigorta ya. Dur bakayım bir ya. Neredeydi? Kilitli. Kilitli. Aç bakayım. Lavabo burası. Ben hoşunuza gideceğini düşünüyorum arkadaşlar oyunun. Yani korku oyunu seviyorsanız. Yani mesela bu kapıya bir kod gerekiyor. Bunu bulacaksınız yani araştırıp tabii rahibeye de yakalanmadan bulmanız gerekiyor. Oğlum şu şalter ne, neredeydi ya? Bak burada büyü müyü yapıyor alçak. Buralarda büyü falan bir şeyler yapıyor. Ne biçim bir şeymiş bu ya. Bak ses geliyor abi. Bir türlü denk gelemedim ama. Burası kilitliydi. O değil de ben aynı yerde dönüp duruyorum sanki. Bir dakika, şu üst merdivende miydi acaba ya? Burayı aç bakayım bir. Heh. Sanki bu tarafta bir yerdeydi şalter ya. Heh, arkadaşlar rahibe burada. Çılgın yani beni göremiyor. Dediğim gibi bahsettiğim modda olduğumuz için beni göremiyor. Görse hemen koşar üstüme. Ee, ama beni göremediği için koşamıyor. Heh, bak önümdeymiş sigorta elektrik paneli. Şimdi burada bir tane kablo eksik olduğu için arkadaşlar e, bazı sistemler çalışmıyor. Bu kablo elimizde. Kullanmıyoruz. Bakın. Elektrik akımı geldi şu anda. Yani bir tane görevi biz yapmış olduk. Şimdi mesela ne diyor? Şalter olmalı. Şurada bir şalter vardı abi. Onu bir deneyelim ya. Neredeydi? Şu. Buton muydu lan bu? Dur. Ha, bu paslıydı. Pardon, bu paslıydı. Yani arkadaşlar söylediğim gibi, belirttiğim gibi ee, bu tarz görevleri yerine getirip bu okuldan kaçmaya çalışıyorsunuz. Burası benim odam mıydı lan? Mehmet yazıyor burada ama kilitli kapı mesela. Ne var bunun içinde bilmiyorum. Yani bir anahtar bulursan yani açabilirsin, bir bakabilirsin. Mesela şöyle yerlere arkadaşlar saklanabiliyoruz. Ses duyduğumuz zaman rahibeden kaçmak için. Rahibe geliyor, geri gidiyor mesela. Çık diyelim. Bu yerlere de saklanabiliyoruz. Bak mesela şu neydi?
Telefon numarası. Yani bununla mesela bilmiyorum bir yeri mi arıyoruz, ne yapıyoruz lan? Rahibe geziniyor vallahi arkadaşlar, aman gece oynamayın. Korkan varsa gece oynamasın. Bilmiyorum yani, fena şeyler olmaz. Şurada da bir şey var. Şu bunu açalım ya. Bu sizde oyunu indirdikten sonra süreli olabilir arkadaşlar. Ha, burası galiba güven yeri mi? Evet, kapıyı kilitledik. Şu anda rahibe buraya inemeyecek. Neymiş bunlar ya? Kase falan yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Gizemli kalıp. Evet, işte arkadaşlar buradan ee, artık bilmiyorum tam görevi tam şey yapmadığım için ama yapmadığımız için ee, buradan bir şeyler yapıp ödüller alabiliyorsunuz. Görevleri tamamlarsanız. Ee, göstereceklerim mesela kaseyi aldık. Şuraya mı bırakacağız? Ne yapacağız acaba? Evet, buraya yerleşmiyor abi. Şuralara falan olabilir mi? Yok. Evet. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz e, like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz e, bu şekildeki oyunların ilk bakışını da yapacağız. E, umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir oyun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.